Simba ağaçların arasında sessizce ilerliyor. Fısıldamalar rüzgarla havada süzülüyor. Bir parıltı parlıyor, bilinmeyen bir yol. Zamanın sakladığı hangi sırları görelim? Tiko sarmaşıklar arasında sallanıyor sembol. Bak, bir sembol, bu bir işaret mi? Zuzu kısrak gibi kişniyor, nadir bir vadi. Derinlerde gizli, cesaret eder miyiz? Simba gülümsüyor, gözleri parlıyor. Macera bizi çağırıyor, doğru olanı yapacağız. Adım adım yolu bulacağız. Cesur ve parlak, gündüz ve gece, parlayan kalplerle ve görebilen gözlerle vadinin gizemini çözeceğiz. Yoğun ve geniş ormanın içinden bir dereyi yan yana geçiyorlar. Parlayan bir çiçek yolu aydınlatıyor ve onları sisin içinden doğruya götürüyor. Zuzu gülerek pembe parlıyor, Tiko kayıyor, sıçrar. Bir içecek lazım. Birlikte güçlü, korkmuyoruz. Vadinin sırları yaklaşıyor. Her bulduğumuz ipucu, paylaştığımız her kahkaha, her yerde dostluğun sihrini gösteriyor. Bulutlar kayboluyor, ay ışığı parlıyor. Altın bir kapı ışıkla beliriyor. Vadinin içinde sakin ve sessiz. Bir tepenin altındaki kristal gibi gölet ki. Simba yavaşça fısıldıyor. Burada bilmemiz gereken hikayeler var. Rüzgarın sesi şöyle diyor: cesaret yolunu bulduğunda büyür. Orman parlak bir melodi mırıldanıyor. Cesaret sabah ışığında açar. Simba başını sallıyor, kalbi parlıyor. Şimdi daha bilgeyiz, gitme zamanı. Adım adım anahtarı bulduk. İyilik, sevgi ve gizemler için. Macera bitiyor ama kalpler hala parlıyor. Cesaretle ve dostluğun hayaliyle tilvi. Ateş böcekleri evin yolunu aydınlatırken Simba mırıldanıyor. Artık gitmeye gerek yok. Her sır böyle net bir